Ben Shovy. Bugün sizlerle birlikte yeni yeni bir video fikriyle karşınızdayım. Bu video fikrinde iki periyi karşılaştıracağız. Şimdi bu perilerimizi göstermeden önce abone olup like atarsanız çok memnun olurum ve bu, bu tarz videolarla oyunda daha hızlı gelişmeyi sağlayabilirsiniz. Birinci ihtimalimiz kestane gülü olacak. Yani sizde iki peri var, tamam mı? Bundan hangisini daha çok kasmanız gerektiğini değineceğiz. Yani mesela kestane gülü atıyorum, kamelyayı seçtim. Hangisini kasmanız gerektiğini. Ama birinci perimiz kestane gülü. İkinci perimiz ortanca. Yani ikisi de çok güzel periler ama şimdi istatik, istatistiklerine ve özelliklerine dayanarak hangisini daha çok kasmanız gerektiğini anlatayım. Biz şimdi bunları dört yüz seviye üzerinden hesaplayacağız. Çünkü herhangi çünkü dört yüz seviye istatistikleri gösteriyor. Ben belirli bir belirli bir yer seçmek için çok fazla yükseltemeyeceğim, üzgünüm. Şimdi sizin kişi, sizin kişilik özelliklerinize göre tercihiniz değişebilir tabii. Savaş, mesela savaş istatistiklerinde neye önem verdiğiniz ve benzeri şeyler. İlk önce sağlık açısından karşılaştıracağım. Sağlık açısından ortancayı kasarsanız daha iyi olur. Sağlığa önem veriyorsunuz. O çünkü ortancının sağlığı tam tamına elli iki bin yirmi. Ama kestane gülünün ne, ne yazık ki sadece otuz üç bin otuz üç bin kaç diyorum o zaman? otuz üç bin yetmiş iki. otuz üç bin yetmiş iki sağlık bence ortancaya kıyasla çok az. Ortancanın savunması iyi bir peri. Şimdi saldırı açısından bakarsak kesinlikle kestane gülünü almalısınız. Çünkü ortanca sadece beş bin beş yüz sekiz vururken kestane gülü on bin altı yüz seksen üç vuruyor. Neredeyse iki katı. Ama eğer ben savunmaya öncelik veriyorum diyorsanız yeniden tekrar ortancayı seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü ortanca yedi bin altı yüz elli savunma oranına sahipken kestane gülü bin iki yüz yetmiş iki savunmaya sahip. Ama şimdi benim özel tercihlerime göre gerçekten kestane gülünü kasmak daha iyi olur. Çünkü kestane gülünün ayrıca özel saldırısı yirmi saniye boyunca, ay altı saniye boyunca yüzde yirmi katlanarak artıyor. Bu yüzden kestane gül, kestane gülünü seçmeniz, seçmenizi öneririm. Bu kısa bir video oldu. Ama, ama yine de bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi genel olarak bir seçim yaparsak o, savunmaya ortanca, saldırıya da kestane gülünü koyabiliriz. Hepinize hoşça kalın. Hangisine daha, daha çok önem veriyorsanız onu seçin.